Fenerbahçe'nin başarılı orta saha oyuncusu, komutanı Mert Hakan Yandaş, Milliyet'ten Senad Ok'a önemli açıklamalarda bulundu. Sarı lacivertli ekibin patronu Jesus'u yere göğe sığdıramayan Mert Hakan, Galatasaray derbisi hakkında da çok konuşulacak bir iftirada bulundu. Mert Hakan, geçen sezonun sonunda C S K A Moskova'dan resmi teklif gelmişti. Başkanımız hemen kestirip attı. Zaten onun sözünün üzerine söz söylemek olmaz. Transferimde yattı. Fenerbahçe'ye transfer sürecim biraz sancılıydı. O günden beri Mert Hakan yere düşse de bir şeyler yapsak diye bekleyen bir sürü insan var. Derbideki olaya gelirsek, o gün abarttığımı düşünüyorum kesinlikle. Pozisyonu izledikten sonra yaptığımın yanlış olduğunu düşündüm. Ama pozisyon anlattıkları gibi değil. Çok sert bir pozisyondu. Yine de yaptığım doğru değildi. Bunun özeleştirisini yapabilecek biriyim ama ülkemizde neler oldu bu kadar abartılmadı. Derbide inanılmaz oynamıştım. İki golde de katkım vardı ama golden ziyade o pozisyon öne çıktı. Bunun sıkıntısını burada üç sezondur yaşıyorum. O anların performansımın önüne çıktığı oldu. Geçen sezonun son on beş haftası namağlup devam eden, iyi futbol oynayan bir Fenerbahçe vardı. İyi oynadığınızda karşılığını hemen almak istiyorsunuz. Ülkenize hizmet etmek bambaşka bir gurur ve her futbolcunun hayali. Geçen sezonu on iki asiste tamamladım. Bunların da sekiz tanesini son on haftada yaptım ve sezon sonu milli takım kadrosu açıklandığında ben yoktum. Tabii hayal kırıklığı yaşadım. Beni milli takımdan kimse aramadı. Onların da işi zor. Çok yüklenip zarar vermek istemiyorum. Diyaloğa girilsin de istemiyorum. Yine iyi oynadıktan sonra çağrılabileceğimi düşünüyorum. Umudumu yitirmedim. Pes etmeyeceğim dedi. Peki sizce Mert Hakan Yandaş milli takımı hak ediyor mu?